Teşekkür ederiz.
Bugün Down sendromu çocuklarımızın günü. Biliyorsunuz yılda belli özel günler var. iki bin on bir yılında Avrupa'daki sözleşme gereği işte Türkiye'mizde de özel çocuklarımıza ilgili günler tespit edildi. Bunlardan biri de Down sendromu çocuklarımızın günü. Bu özel çocuklarımızın varlığını hissetmek, bunlarla beraber olmak, ailelerinin yalnız olmadığını hissettirmek adına özellikle pandemi sürecini de dikkate alarak küçük mini bir program yaptı Otizm Derneği Başkanımız. Engelli Koordinasyon Merkezimizde. Allah razı olsun davetlerimizde yanımızdalar. Bu çocukların özel günde yanında olması, yalnız hissetmemeleri ve bu çocukların farkına varılması için bu tür programları yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. İnşallah bizi yalnız bırakmasın diyoruz eşimiz, dostumuz. Bu çocukların hayatta nasıl yaşadığını ya da ne zorluklar çektiğini bir nebze anlatmak için böyle özel günlerimizi kutluyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum gelip katıldıkları için.
Biz teşekkür ederiz.
yirmi bir Mart Dünya Down Sendromu Günümüz kutlu olsun. Hepinizin çocukları bugün güzel bir gün geçirir inşallah. Aksaray Otizm Dayanışma Derneği kurulduğunda günden beri e, otizm ve Down sendromu ailelerin birlik beraberlik içerisinde birlikte yol aldıkları bir dernek oldu, bir çatı oldu. Bugün de bunun bir göstergesi olarak otizmli ve Down sendromlu çocuklarımız hep birlikte güzel bir gün geçireceğiz. Onun için derneğimiz e, sözü derneğimiz Down sendromlu e, çocuklardan sorumlu başkan yardımcısı Nagihan Hanım'a bırakıyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
yirmi bir Mart Down sendromu günümüze hoş geldiniz. Biz dileriz ki sadece yirmi bir Mart'ta değil, her zaman farkımıza varılması. Tek isteğimiz bu. Fark, fark edilmek. Ya farklılığımız sadece yirmi yedi kromozom, kırk altı kromozom, yirmi yedi kromozom olması. Bu yüzden her zaman fark edilmek istiyoruz. Sevgi, barış, güven dolu bir dünyaya gelmesini istiyoruz çocuklarımızın.
Heyecanlandım.
Ailelerimizin ve çocuklarımızın gününü kutluyorum.
Sunuma geçelim hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz. Denge Özel Eğitim Rehabilitasyon Merkezi Rehber Öğretmeni Türkan Bozkurt ben. Hocamız Zeliha Alsın Kaynak'la birlikte bir sunum hazırladık. Şimdi onu sunacağız. Bugün biliyorsunuz yirmi bir Mart Birleşmiş Milletler'in kararıyla iki bin on bir yılından beri devam edebiliriz hocam. Dünya Down Sendromlu Farkındalık Günü olarak tanınmıştır. Down sendromu bir hastalık değildir. Sadece bir kromozom Anomalisidir. Doğum öncesi tanı yöntemleriyle saptanabilmektedir bu tanı. Vücudumuzda olması gereken kromozom sayısı kırk altı olması gerekirken Down sendromu çocuklarımızda bu sayı kırk yedidir. Bu farklılığın nedeni iki adet olması gereken yirmi birinci kromozomda üç adet bulunmasıdır. Rehabilitasyon merkezlerinden bu konuda yardım isteyin. Ve e, sosyalleşme imkanı sunacak, psikolojik olarak size yardım olacak her e, noktada yardım almaya çalışın. Tecrübeli insanlardan e, tavsiye almak her zaman faydalıdır. Teşekkürler. Yeni çalışmaları takip etmemiz gerekiyor. Çünkü e, eski bilgilerle devam etmemiz çok fazla mümkün değil. Her yeni bilgi eski bilgiyi değiştirebiliyor. Bu anlamda internetten ulaşabiliriz her türlü bilgiyi, kendimizi yenilemeliyiz e, ve birçok yayına bakabiliriz, bu konuda kitap okuyabiliriz. Kendimizi geliştirmeye lütfen devam edelim. Sosyal hayat destekleyici olabilir. E, Down sendromlu bir çocuğa sahip olmamız e, ilk başlarda yine dediğim gibi kendimizi yalnız hissetmemizi, içe kapanmamıza sebep ol- olabiliyor. Dış dünyaya e, kesinlikle kendimizi kapatmamamız gerekiyor. E, lütfen bunun olmasına izin vermeyin. E, sosyal hayattan kopmayın. Parka gidin, yürüyüşe çıkın, etkinliklere katılın. E, ve hayat devam ediyor. Lütfen kimse e, bu konuda küsmesin. Bazen velilerimizden görüyoruz. Düğüne gitmiyorlar, bayramda bir yere gitmiyorlar. Çocuğumuzu öncelikle kendimiz kabul edeceğiz. Kendimiz kabul ettikten sonra herkes zaten kabul edecektir. Kendinize vakit ayırın. Yine velilerimden bu konuda çok fazla e, şikayet alıyorum. Şöyle alıyorum. Ya bana vakit kalmıyor. İşte okula gidiyoruz birlikte. Okuldan çıkınca rehabilitasyon merkezi. Oradan eve gidiyoruz. Bu sefer çocuğun dersleri var, ödevleri var. Kendime hiç vakit kalmıyor diye serzenişte bulunuyorlar. Bunlar tamamen sizin elinizde. E, lütfen yardım yine evdeki ebeveynlerden alın. Yani eşinizden alabilirsiniz. E, kayınvalidenizden, annenizden alabilirsiniz. Kendinize muhakkak zaman ayırın, vakit ayırın. Eşinizle birlikte bir şeyler yapmaya çalışın. Sinemaya gidebilirsiniz. Baş başa kahve, çay bile içemeyen velilerim var. Bunu biliyorum ama bu tamamen sizin elinizde, inanın. İsterseniz vakit ayırabilirsiniz. Çok zordu. Lütfen çocuklarımızı hiçbir şekilde kıyaslamayın. Başka çocuklarla da kıyaslamayın. Down sendromlu diğer arkadaşlarıyla da kıyaslamayın. Her çocuk kendine özeldir, özgüdür. E, elimizden geldiğince eğitimine destek vermeye devam edelim. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Hı, kesinen yeter.
Büyük pastamız değil. Kesebildik en azından.
Dur Mustafa abi, geç, geç, geç.
Yer yokmuş da bunu.
Gel Cem Hocam gel.
Tamam. Başkanım eşiniz de gelsin. Siz de gelin.
Eymen
Eymen'in sesi.
Aferin sana.
Bu da benim kızım geliyor. Gel. Gel Gökçe Gökçe.
Evet çocuklar. Bence de bence de çocuklar.
Evet abi, çocukları alalım şuraya. Tamam. Biraz çocuk olsun.
Adem Eymen gel. Getir.
Gel gel gel. Gel. Hadi bakalım.
Götürün çocukları.
Hadi.
Hadi bakalım.
Oğlanlardan.
Dur bekle, bir, iki, üç. Hadi. Bravo.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrek. Aman basmaya gel, haydi basmaya gel. Gelen kızı naziktir, gelen kızı nazik. Aman küsmeye gel, haydi küsmeye gel. Eller oynasın, eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desin, o dilleri esirme.
Güvercin oldu, çuverdi, kanadına çiverdi. Yar yandı aman aman ayrılamam. El kızı değil miydi aman aman. Öptü de kaçıverdi. Oy farfara farfara, ataş düşmüş çalvara. Ağzım dilim kurudu, yar yalvara yalvara. Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvara. Pul pul olsun dökülsün, seni öpen dudaklara. Parça arpalar kara kıçı, arpalar kara kıçı. Bir aylardan kara bir gider. Başını da isim o sevda. Gel yabandan kömürde gözlü yarım yabandan. Aslanım sevdiğim yürü. Aldım haberini de garip garip çobandan. Aslanım bir tane gel gel. Saf yürü, çapraz yürü, etek yürü yürü. Baktım ucu kaldı da tarafta gücü kaldı. Baktım ucu kaldı da tarafta gücü kaldı. En sevdiğim eller aldı da şimdiden acı kaldı. Senden başka yalandı, dünya hep sözüm var. Kaşların kara, kara, kaşların kara, kara açtı bağrıma, yaran açtı bağrıma, yara.